Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün de kahvemi sizler adına içtim, sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinizde, dileklerinizde, güzel, olumlu, pozitif enerjilerinizde bulunun. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Hatırlatmalarım Instagram hesabım ecr06. Kişisel bakımlarım ücretlidir, randevu alabilirsiniz. Bununla birlikte destek olmak adına YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk önce fincanımızın dışından başlayalım. İki tane sıkıntılı süreç geçirmişiz. Bu süreçleri atlatma dönemindeyiz. Artık kötü dönemden çıkıp iyi döneme adım atıyorsun. Dik başlısın, bildiğinden asla şaşmıyorsun. Bu da seni çıkmazlara götürüyor. Bir an önce biraz inadını yumuşatman gerekiyor. Kendin için, kimse için değil. Sevdiklerin için yapamayacağın şeyler yok ama önceliği kendine vermelisin. Mutluluk gözyaşım var. Çok ferah, çok da güzel. Evet, ferahlayacağım bir dönem geldi de kapını çaldı bile. Mutluluk zamanı. Fincanın o kadar ferah ki onca sıkıntıya, onca bunalıma rağmen. Ha diyeceksin ki inanamıyorum. Gerçekten mi yani? Bir sorun yok mu? Bir sıkıntı yok mu? Sen alışmışsın sürekli kötüyü çekmeye, kötü düşünmeye. Evet, içinde umut var. Evet, iyiye güzele gideceğini biliyorsun. Sıkıntılarının gideceğini bildiğin halde ama gene de olumsuzluğu sürekli üzerine çekiyorsun. Arada kalmışlık görüyorum seni. Birisiyle isminde E harfi var. Bir arada kalmışsın, iki kişiler. Yani ne yapacağını şaşırmışsın, ne söyleyeceğini bilememişsin. En sevmediğin zaten olay. Şimdi söylediğim E harfi bu. Tamam mı? Hemen netliyorum onu. Parmağımın ucuna bakman yeterli. Bununla birlikte 3 sayısını da görüyorsun. Bu sorun 3 vakte kadar çözülecek. Sen merak etme. Kafanda sabit sorunlar var. Evet, çok düşünüp çok bunaldığın dönemler olmuş ama artık çözülmesini istediğin belli başlı sorunlarım var. Şimdi birine çok kızgınsın. Çok sinirlenmişsin. Sinirini bir türlü atamıyorsun. Hani yapıp yapabileceğin çok fazla şey var. Lakin kendini dizginliyorsun. Duygularına dem vururken görüyorum seni. Yani sürekli öteliyorsun, geriliyorsun. Yok yapma, yok. Yani mantığın ön planda. Duygularınla hareket edersen biliyorsun tekrardan hata yapacaksın. Birisi birini bahane ediyor. Şimdi iki kişi var. Birisi öyle bir bahaneler yaratıyor ki sürekli onu öne sürüyor. Abim hastaydı, ablam doğurdu, yok Ayşe'ye şu oldu, yok Fatma'ya bu oldu.
Sürekli bahaneler arkasına sığınan birini görüyorum. Sen onun kuyruğuna basacaksın. Bu kızgınlıkla ona öyle şeyler yapacaksın ki yani aklı hayali duracak. Bildiğin içinin yağları eriyecek. Gel velhasıl bu dönemleri, bu küçük küçük olayları atlatıp ardından rahat bir nefes alacaksın. O kadar güneş doğuyor bildiğin fincanının ortasına bak şimdi. Parmağımı çekeceğim ama uzaktan bakman lazım. Bildiğin etrafa güneş doğuyor. Öyle bir doğuyor ki onca sıkıntıyı alıp gidecek. Ferahlayacaksın, rahatlayacaksın. Lakin kafanda yapman gereken, oturtturman gereken tüm planları rayına oturttur. Şimdi gelelim hayatında hiç kimse yoksa. Hayatında yeni biri, bir adım, bir tanışma söz konusu. Eğer devam etmek ya da ilerlemek istiyorsan isminde Ç ya da C harfi var. Eğer onunla ilerlemek istersen önün açık, çok da temiz ve ferah ve ciddiye gidecek adımlar. Yani aklı şey değil, güleyim eğleneyim, aman vakit geçireyim böyle değil. Ciddi düşünen bir insandan bahsediyorum. Bununla birlikte ilişkilerde şöyle bir aşama var. İlerleme aşaması, bir yüzük, nişan. Evlilik değil ama bir yüzük nişan gözüküyor burada. Bildiğim bir teklif var. Karşılıklı. Bir kişi de artık arka safhada kalıyor. Hatta üzülüyor senin ilerlediğin için. Sebebi şu, çekemiyor. Başka bir sebep aramana gerek yok. Güzel bir haberim var. Birazcık kendini geri çek. Her şeyden, herkesten. Bu kadar çok ince düşünmene gerek yok. Olayları artık rayına oturtma zamanı gelmiş de geçiyor. Senin için önemli bir dönem. Bununla birlikte fincanının ortasında şu andan bahsediyorum. Acayip daralıp bunalmışsın. İyilik adına içinde hiçbir şey kalmamış. Aksine her şeyin kötü olacağını, hiçbir şekilde ilerlemeyeceğini düşünüyorsun. Maddi olarak sıkıntın var ama bu maddiyat ferahlatacak seni. Er ya da geç işle ilgili bir problem yaşıyorsan rahat bir döneme gireceksin. İşin yoksa yeni tekliflere açık olman lazım. İş seçme olasılığın yok bu arada. Seçim şansını eğer ortaya koyarsan planların gecikir. Bununla birlikte üzerindeki baskı, biri tarafından, otoriter biri tarafından baskılanıyorsun. Baskılandığın için rahat hareket edemiyorsun. Özgürlüğüne düşkünsün ama senin özgürlüğünü sürekli insanlar kısıtlamış. Bununla birlikte bir tane dostum var kapında. O kadar seni seviyor, sevgi belirtisi var. Kıskançlık içgüdüsü sıfır çünkü sen iyi olduğunda o da iyi oluyor.
Lakin senin ona destek vermen lazım. Bir problemle sana gelecek. Onu rahatlatıp ferahlatman gerekiyor. Ayağının ucuyla ittiğin bir şansı arama ihtimalin çok yüksek. Bugünlerden bahsediyorum. Buhranlı bunalımlı. Keşke hani onu yapmasaydım. Tükürdüğünü yalayan bir yapıya sahip değilsin. Acayip inatçısın. Hani inadın kırılabilir elbet. Ama sevdiklerin kırabilir bunu. Sevdiklerine aşırı bağlı ve düşkün olman hayatını yaşamana engel oluyor. Bununla birlikte bir tane yılanınla dostsun. Dikkat et. Çok fazla çekemiyor. Seni gerçekten sevmiyor. Bildiğin sana düşmanlık yapmak için fırsat kolluyor. Çok yakınsın o insanla. Onun bir artık derdini, sıkıntısını, bir şeyini yakalayacaksın. Anlayacaksın. Hislerini kullanmaktan korkma. Bir şey hani ön sezilerim vardır. Bir şey iyi değilse senin için onu yapma. Mecburiyetin yok hiçbir şey için. Bununla birlikte tabağımıza geçelim. Oo, tabağımız bardağımızdan, fincanımızdan daha karışık. İki tane dileğim var ama şimdi nasipli bir dileğim var. Önü açık ki uzun soluklu bir dilek olacak bu. Yani istediğin şey gerçekten rahat, uzun soluklu. Hani kısa değil. Uzun soluktan kastım, sallıyorum, ev istedin, bunu uzun süre kullanacaksın. Bir ilişki istedin, evliliğe gidecek. Böyle bir dilek ve ferah. Saçları arkada omzuna doğru, ya beline doğru inen birisi var. Bununla bir konuşmam var, buna dikkat et. Sakın ha düşme. Sakın ha düşme. Bildiğin düşmeni bekleyen birisini görüyorum ya. Bildiğin <clears throat> senin böyle açını arayıp hemen yakalayacak, hemen fırsattan istifade sana kötülük yapacak birisi var fincanın ortasında. Kafanın içi bu aralar çok karışık. Ertelemeleri bırakma zamanı. Sürekli bir ağlak ruh halim var. Psikolojik olarak çöküşlerim var ama bunları atlatacaksın. Birisi senin hayatını ters düz etmiş. Nereden geldiğini bilememişsin, ne yaptığını bilememişsin. Minik bir haberim var. Bu haber birazcık rahatlatacak. Bununla birlikte şöyle göstereceğim. Tam netleyeyim. C harfi, N harfi isminde ondan haber geliyor. İsminde E harfi olan birinden haber getiriyor sana. Ve sen ferahlıyorsun. Kafandaki bir soruyu kenara atıyorsun. Diyorsun ki tamam, demek ki böyleymiş. Ha, bu benim işime geldi. Bu arada gerçekten kısmetli bir insansın. Kısmetlerini sadece düzgün kullanman gerekiyor.
Evet, bir seyahate çıkabilirsin. Ufak tefek sürekli dileklerin, isteklerin var. Bu aralar şanslı bir döneme gireceksin. İçin rahatlayacak. Yaptığın her şey artık ileriye gidecek. Birisiyle yan yana geliyorsun. Ferah. Etrafında istemeyen insanlar olabilir. İlişkilerde kesinlikle arkadaşlık, sevgili, evlilik, hiçbir zaman üçüncü insanlara hayatına müdahale ettirme. Ya ben ettirmiyorum, ne alakası var desen de üzgünüm. Düşünce olarak etkilenmem bile o üçüncü kişinin senin hayatına müdahale ettiğini gösterir. Hane, evet, hanedeki problem er ya da geç çözülüyor. Bir sıkıntı var. Haneden birisi gidiyor, sırt çantasını takmış, bildiğim bir seyahat gerçekleştirecek. Bununla birlikte hanede bir değişiklik söz konusu. Yeni bir ev alabilirsin, ikamet edebilirsin. Bununla birlikte eve bir eşya alabilirsin ama büyük bir eşya. Hanedeki tedirginlik gidiyor. Haneye ay doğacak. O kadar çok ferahlayacaksınız ki kafanızdaki birçok sorunun cevabı ilerleyen zamanlarda hayatına eşlik edecek. Bununla birlikte tabii ki minik minik düşmanlar hiçbir zaman gitmiyor. Ekstradan sürekli bir dilek buhranlı bunalımda olabilirsin ama bunların hepsi geride kalacak. Evet arkadaşlar, bugünlük kahve falım bu kadardı. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.